Neden geldik Yusuf buraya? Ne konuşacağız söyle.
Ne oluyor Havva? Niye böyle davranıyorsun?
Nasıl anlamadım?
Kendin gibi değilsin. Agresifsin, kıskançsın, hırslısın. Ne oluyor sana ya?
Ne alakası var Yusuf? Bütün iyi niyetimle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Rüzgarla ilgileniyorum. Toprağın yokluğunu hissetmesin diye uğraşıyorum. Suç mu bütün bunlar?
Ya tabii ki değil. Mevzu sadece bu değil ki.
Ne o zaman başka? Söyle.
Ya önce toprağın üstüne dükkan yaptım diye kıyameti kopardın. Sonra toprağın evlilik meselesi. Şimdi de annemi çiğniyorsun, Rüzgar'la beraber odaya kapanıyorsun.
Ben kimseyi çiğnemedim Yusuf. Hele ki anneni.
Havva, sabah toprak için söylediklerini tekrar etmek istemiyorum bile. Ya şu olanlara, şu yaptıklarına bak, sana yakışıyor mu Allah aşkına? Niye böyle davrandığını bilmediğim için altında bir sebep arıyorum ben de.
Sen tekrar etmek istemiyor olabilirsin. Ama ben toprak konusunda sebepleri sana sabah anlattım. Ama sen beni anlamak, dinlemek yerine beni sürekli azarlıyorsun. Ben de geriliyorum.
Havva, aklından geçen saçma sapan şeyler yüzünden geriliyor olabilir misin acaba? He? Tamam nişan telaşı dedim, gerilmişsindir dedim. Nişan da geçti. Sen rahatlayacağına daha fazla gerildin.
Çünkü ne yaparsam yapayım hiçbirinizi mutlu edemiyorum. Her şeyi doğru yapmaya çalışıyorum. Ama hepiniz, herkes üstüme geliyor. Suçum olmayan şeyler bile benim üzerime kalıyor Yusuf. Toprak bir karar veriyor, buradan çekiyor gidiyor ama suçlusu ben oluyorum. Hepiniz toprağın ne hissettiğine takılmışsınız. Havva kimsenin umrunda değil. Hepiniz birdenbire toprağın savunucusu kesildiniz. Ama unuttuğunuz bir şey var. Hiçbiriniz toprağın gidişine benim kadar üzülemezsiniz. Hiçbiriniz onu benim kadar sevemezsiniz. Özleyemezsiniz. O gitti, benim yarım gitti Yusuf. Elimin, kolumun teki, gözümün teki gitti onunla. Yusuf sen kendine baktın mı? Asıl sen bana güvenmiyorsun. Söylediklerimin tek kelimesine inanmıyorsun. Toprak sana aşıktı diyorum. Aşıktı. O benim kardeşim, ben onun içini görürüm. Gördüm. Senin için kabul etmesi zor değil mi? İnan benim için olduğu kadar değildir.
Ben bunu anladığım zaman dünya başıma yıkıldı. Sen bana ilk evlenme teklif ettiğinde ben sana neden hayır dedim? Hı? İçime çöken acıdan kurtulmak için İstanbul'a kaçtım ben. Sırf bizi gördüğünde mutsuz olmasın, üzülmesin diye. Senden, benden, aşkımızdan, bizden kaçtım. Ben bu aşkı korumak için nelere katlandım biliyor musun? Yanlış bir şey yapıp seni üzmemek için. Nelere katlandım haberin var mı?
Ben niye böyle oluyor diye anlamaya çalışıyorum sadece.
Sen hiçbir akarsuyun yönünü değiştirmeye çalıştın mı Yusuf? Ha? O su üzerine gürül gürül akarken, tutunacak tek bir dalın yokken, orada ayakta kalmaya çalıştın mı? Hı? Sen hiç kaderine karşı savaş açtın mı? Ben açtım. Boğulup gitmeyi göze aldım. Sırf senin için. Seni deli gibi sevdiğim için. Şimdi sen beni anlamaz, bana inanmazsan ben ölürüm. Ölürüm. Bir gün içine bir öfke çöreklenir de bana sırtını dönersen ben mahvolurum Yusuf. Ne olur bana arkanı dönme. Ne olur.
Sana arkamı döndüğüm gün benim de sonum olur, tamam mı? Ben seninle bir ömür geçireyim diye çıktım bu yola. Bir ömür.
Havva emin misin?
Kaç abla?
Kaç abla? Çocuk bakmaktan anladığınız bu mu? Canı elinizde kalmadı iyi ki. Hanımım yetişin. Rüzgar yanıyor.
Bırak çalsın.
Israrla çalıyor. Belki önemli bir şey vardır. Ben bir bakayım. Evden arıyorlar. Efendim?
Yusuf, hemen hastaneye gel. Rüzgar havale geçiriyor oğlum.
Rüzgar havale geçirmiş. Hastaneye gitmem lazım benim.
Ben de geliyorum. Demek benim yüzümden ağlamıyormuş. Hasta olduğu için ağlıyormuş.
Ay hemşire hanım ne olur yardım edin. Oğlum alev alev yanıyor.
Yalnız bazı sorularımız olacak bebekle ilgili.
Sen cevap ver.
Bebek kaç aylık?
Yedi oldu.
Boyunu, kilosunu biliyor musunuz?
Tabii ya. Ay yok. Toprak gitmeden doktora götürdüydü ama hatırlamıyorum şimdi.
Peki kan grubunu annesiyle mi aynı, babasıyla mı?
Bilmem niye sordum, mühim mi o kadar?
Herhangi bir komplikasyonda gerekli olabilir.
Hanımefendi, biliyor musunuz kan grubunu?
Bir tanem açsana telefonu.
Alo baba.
Kaç defadır arıyorum. Başçavuşun beygiri mi konuşuyor? Niye açılmıyor bu telefon?
Duymamışım baba, açtım ya işte.
Dünya yansa umurumda değil. Neler oluyor sen biliyor musun?
Yusuf'layım babacığım. Hastaneye gidiyoruz şimdi. Rüzgar hastalanmış.
Bırak onu şimdi hemen buraya gel. Rüzgarın başında kırk tane adam var. Ne lazımsa yaparlar. Biz kendi paçamızı kurtarmaya bakalım.
Neden baba, ne oldu?
Teyzen bir şeyler karıştırıyor yine. Hemen eve gel.
Babacığım hastaneye gidiyoruz dedim ya.
Kızım, kadını Cüneyt'le baş başa konuşurlarken gördüm. Öğleden sonra bana geldi. Cüneyt falan geveledi. Ben anlamadıydım.
Ne? Nasıl yani, emin misin?
Gözlerim kulaklarım çalışıyor çok şükür. Artık sen karar ver. Rüzgarın mı peşinden gideceksin yoksa teyzenin mi?
Tamam baba. Tamam anladım.
Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Annemle babam kavga etmiş. Annem de vurmuş kapıyı, çekmiş gitmiş. Babam şimdi diyor ki git bak annene. Komşuya gitmiştir. Bir yere gideceğinden değil ama hasta kadın şimdi. Tek başına ne yaptı kim bilir, merak ettim. Aşkım ben bir gidip baksam sonra gelsem hastaneye olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Oh.
Nasıl yengecim?
Niye yanıyormuş kuzum?
Ay ne bileyim çocuklar ateşler içinde yanıyor. Doktorlar bakıyorlar işte. Galiba suya mı yatıracaklarmış ne? Vallahi dayanamadım. Halası yanında çıktım.
Ben de gidip bakayım bir onlara.
Yok yok, senden başka bir şey isteyeceğim. Sen şimdi hemen eve git. Bak doktor bu gece burada kalacaksınız dedi. Sen Rüzgar'a bir şeyler getir, tamam mı? Aşı kağıdını da unutma. Vallahi telaştan unuttum çıkarken. Bizim de üstümüze bir şeyler al, olur mu? Hadi. Oh.
Anne, ne oldu?
Ay ne bileyim oğlum. Ateşler içinde yanıyor oğlan. Bilmiyorum. Görsen böyle çırpınıyordu çocuk.
Baba ne oluyor şunu baştan anlatsana. Niye geldi senin yanına? Ne dedi, ne sordu?
Anlatıyorum işte. Cüneyt'in nişana geldiğini öğrenmiş. Derdi neydi? Havva ne dedi diye sordu.
Ne? Cüneyt'in nişana geldiğini nereden öğrenmiş? Görmüş mü?
Biri söylemiştir. Gören biri laf arasında söylemiştir. Yoksa çocuğu oracıkta sorguya çekerdi.
Allah kahretsin, kim yumurtladıysa artık. Ee ne dedi başka?
Başka bir şey demedi. Yani önemli bir şey yok. Dükkandan çıktıktan sonra çarşıya indim işlerimi görmeye. Bir baktım ki Cüneyt'le pastane köşelerinde buluşuyorlar, konuşuyorlar. Hemen bir yere saklandım. Hani baktım ki oradan çıkıp birlikte bir yere giderler mi diye. Epey de oturdular ha. Sonra Cüneyt bir ışımla kalktı gitti. Sultan hin hin baktı arkasından.
Allah'ın cezası ne çeviriyor şimdi kim bilir?
Sana istediklerini yaptıramadı ya. İşbirliği yapıyor besbelli. Sultan senden yüz bulamayınca şimdi Cüneyt'ten medet umuyor. Çok yakında ikimizin de ipini çekerler demedi deme.
O iş o kadar kolay değil. Cüneyt bir şey yapacak olsaydı nişanı birbirine katardı. Ya da giderdi Yusuf'a bir şey söylerdi. Ama o yılan yok mu? Ah o yılan, o yılan o. Ben buna sabah posta koydum sen haddini bil diye. O da şimdi aklınca benim açığımı bulmaya çalışıyor ama o kadar kolay değil. Ben biliyorum ona ne yapacağımı.
Dellenme kızım, dellenme.
Ne yapıyorsunuz bu soğukta dışarıda Remzi? Ne oluyor? Havva nereye gidiyor?
Abla ne oldu? Rüzgar nasıl?
Çekil yolumdan, çekil.
Heh, Murat ne oldu? Neden geldiniz? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ne diyeyim? Rüzgarın durumu pek iyi değil. Ateş düşmüyor. Zaten birkaç parça eşya alıp hastaneye geri döneceğiz.
Biliyorum ben. Hep o Havva'nın yüzünden oldu. Eli değdi ya o oğlana. Hasta etti çocuğu. Bilip bilmediği şeyleri tıkaladı çocuğun ağzına.
Korkuyorum. Rahmetli toprağın kızının başına gelen ya Yusuf Bey'in başına gelirse?
Deme öyle Murat. Allah yazdıysa bozsun. Ne biçim laf öyle? Deme sakın bak bir daha.
Bismillah geldi cadı. Şimdi bizi böyle görmesin. Ben gireyim içeri.
Tamam.
Havva, senin haberin yok galiba ha? Herkes hastanede. Rüzgar hastalandı.
Biliyorum Pınar. Teyzem nerede?
Ne yapacaksın?
Sana ne? Haddini bil Pınar. Teyzem nerede?
Yukarıda.
Nerede bu aşı defteri? Lazım olmadı mı ayağına dolanır. Lazım oldu mu ara ki bulasın. Ay sen miydin kız? Ödüm patladı, Allah canını almasın.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Ne çeviriyorsun söyle.
Çekil kız. Ne bu tafran? Hı? Adam yerine koyup alttan aldıkça tepemize çıkıyorsun. Ne alt etmişim? Söyle de ben de öğreneyim.
Ne demeye gittin Cüneyt'in yanına? Ne konuştunuz? Ne geçiyor hastalıklı kafandan söyle. Söyle yoksa ben söyletmesini bilirim.
Peşime adam mı taktın kız? Madem buluştuğumu öğrendin, ne konuştuğumu da öğrenseydin.
Teyze, bak benim sabrımı sınama.
Aman aman, tutuşma hemen. Eskilerden konuştuk. Sizi andık. Ne olmuş? Bir diyeceğin mi var?
Var Sultan Hanım var, bir diyeceğim var. Ben daha sana sabah ayağını denk al demedim mi? Şimdi burada sana sarsam kim kurtaracak seni? Ha kim?
Sarsan ne olacak kız? Ha? O yüzüğü parmağına taktım diye. Adam mı oldun dün? O yüzüğü ne sen, ne Yusuf taktınız. Unuttuysan hatırlatayım. Ben taktım onu, ben. Sultan. Ama o sultan var ya o sultan.
Bırak!
Taktığı gibi çıkarmasını da bilir. Ona göre lafını bil.
Bana bak. Bana bak, bıktım senden. Bıktım senin tehditlerinden, yalanlarından, oyunlarından. Ben yüreğimi aklamaya çalıştıkça kara yanlarımı ortaya çıkarıyorsun sen. Teyze bak beni kışkırtma. Beni kötülükle sınama. Eğer bir daha benim yüzüme, bana, Yusuf'a dokunursan seni gebertirim, anlıyor musun? Öldürürüm seni.
Susmayacağım kız. Sustur susturabiliyorsan.
Hele bir konuş. Hele bir konuş, yerin dibine sokarım seni. Çamurunda boğarım seni, anladın mı?
Gör işte kendini. Gör.
Her sıkıştığında nasıl maraza çıkardığını, nasıl çirkefe döndüğünü. Ama asıl yüzün ortaya çıkacak. Yok, benden uğraşmaya devam edersen o günü tez elden getiririm, haberin olsun. Hani o beni gömmeye çalıştığın çamur var ya, o çamura tuttuğum gibi seni de çekerim.
Hele bir dene. Dene ne yapacağımı o zaman görürsün.
Manyak mısın kız? Bıraksana beni.
Manyağım ya. Manyak ettin beni. Kork bu saatten sonra benden, anladın mı?
Asıl sen benden korkun.
Gel buraya. Bana bak. Edebinle, adabınla topla eşyalarını, defol git buradan. Yoksa buradan gidişin çok kanlı olacak. Çok kanlı olacak.
Sağ ol oğlum.
Yusuf. Ne oldu, iyi mi Rüzgar?
Bilmiyorum, muayene için içeri aldılar. Biz de bekliyoruz.
Merak etme aşkım, oğlumuza hiçbir şey olmayacak.
İyi ki varsın bir tane. İyi ki varsın.
Benim liseden fotokopici dükkanı olan bir arkadaşım var. Giderim sorarım, becerebilirse değiştirmeyi raporu halleder getiririm ben.
Tamam mı şimdi? Oğlan Yusuf'tan mı yazıyor?
Aynen öyle yazıyor.
Havva.
Ha.
Ardımızda bıraktığımız leşler bir bir kokuşmaya başladı. Yakalanmadan şu işi bir halletsek.
Ben de o yüzden arkamda leş bırakmadım ya zaten.
Yusuf Bey, Rüzgar'ın durumuyla ilgili sizinle konuşacaklarım var. Böyle buyurun isterseniz.
Kimin kalıp kimin gideceğini göreceğiz Havva Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.